Merhabalar tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umuyorum herkes çok iyidir. Tarot Prensesi karşınızda. Bakalım bugün kartlar bize nasıl mesajlar getiriyor? Neler duyacağız? Siz de lütfen niyetinizi almayı unutmayın. Aklınızdaki sorulara odaklanmayı unutmayın. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Kolektife niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Hadi başlayalım. İlk mesajımız. E tabi bu bir aşk okuması. O şekilde niyet ettim. Hani böyle ana kartımız, ana destemizi de o şekilde seçtim. Şöyle görüyorsunuz Eros'un okları. Bir aşk okuması yapacağız. Evet. Kartlarımızı açtık. Yani kartları açarken de şunu düşündüm. Aslında e, sanki böyle denge bulunmaya çalışılan, çok e, inişleri çıkışları olan bir ilişki yansımış gibi gözüküyor kartlara. Yani aklınızdaki kişiyle aranızdaki ilişki için belki bir şeyleri çok yoluna sokmaya çalışıyorsunuz ama e, sanki böyle bir şeyler daha da kötüye gidiyormuş gibi geliyor olabilir size. E, ama şunu söyleyeyim. Bir ilerleme aslında kat ediliyor. E, onun arkasından belki hani böyle iki adım ileri bir adım geri şeklinde bir ilerleme e, elde ediyor olabilirsiniz. Bu da sizi yeterince tatmin etmiyor olabilir. E, biraz böyle duyguların sorgulanması ya da E, hani böyle madem beni seviyor, madem bana karşı duyguları var, niye böyle davranıyor gibi sorgulamalar e, olduğunu görüyorum. Ve aranız birazcık bozuk olabilir, böyle birazcık sözlü e, atışmalar yaşanmış olabilir. Birazcık böyle bir çatışma olmuş olabilir. Belki bir öfkelenme durumu yaşamış olabilirsiniz. Ve burada aslında bir sancılı bir geçiş döneminden geçtiğinizi gösteriyor kartlar. Evet, gerçekten bir geçiş dönemi. Aslında bu geçici bir süreç, bu geçecek bir süreç. Fakat sancılı bir süreç olarak kendisini göstermiş. Özellikle psikolojik olarak, özellikle manevi olarak ilişkiniz aslında bir dönüşüme girmiş. Ee, ve bu size birazcık ağır geliyor olabilir. Birazcık böyle yaşaması tabii ki de söylemesinden, konuşmasından daha ağır bir süreçtir. Ee, ama denge var. Bakın burada denge direkt olarak mesaj kartlarında gelmiş. Ve bunun e, aslında böyle yakın gelecek enerjisi olduğunu düşünüyorum. Sakin bir döneme, duygularınızın ve mantığınız arasında bir denge kurduğunuz sakin bir döneme doğru gidiyorsunuz. Merak etmeyin. Ve e, özellikle mesela böyle biraz hani dedim ya, e, o böyle bir kavgalı gürültülü bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Biraz hatta e, argo sözler, işte kırıcı sözler ediliyor ola-, olabilir. Burada ne yapabilirim diyorsanız kesinlikle sakinliğinizin size zafer kazandıracağını söylüyor kartlar. Yani biraz daha sakin olmak, çok o anın, e, hararetine kendinizi kaptırmamak size pozitif olarak, artı olarak geri dönecektir. Ve, e, burada özellikle hani böyle bir sanki çok bir tartışma olmuş, bir kopuş olmuş ya da böyle tam bir belki bazıları için kopuş değil ama bir iletişimde bir takım problemlerin olduğu bir süreç gözüktüğü için şimdi ben burada karşı tarafa da birazcık odaklanıyorum. Ve, e, sizin sakinliğiniz özellikle bu kişiyi size daha hızlı getirebilir. Yani ondan bir adım görmek istiyorsanız ben ondan bir adım geleceğini düşünüyorum. Özellikle yani hani bağlantı güçlü çünkü. Aranızdaki bağlantı güçlü olduğu için ve, e, sağlam da olduğu için aslında her ne kadar belki biraz böyle yıkıcı etkiler aldığınızı düşünseniz de ne dedik? Bir geçiş dönemi bakın. Bir geçiş dönemi, kılıç altılısı var burada. Ve, e, hararetli geçiyor olabilir. Evet, biraz böyle alevli, <laughs> biraz tutkulu, e, bir takım belki kavgalar ediyor olabilirsiniz, tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz ilişkinizin içinde çözümlemeye çalıştığınız noktalar ama stabilliğe doğru bakın. Hem burada bir stabillik var.
İstikrara doğru gidiyorsunuz. Dengeye doğru gidiyorsunuz. Bakın şöyle. Ve altında da ne var biliyor musunuz? Buraya denk gelen çifte kumrular. <laughs> Yani e, şu an içinde bulunduğunuz durum sizi yıldırmasın. Sakinliğinizi koruyun. Ve özellikle böyle e, mesela psikolojik rahatsızlıklar yaşayan bir taraf varsa ilişki içerisinde karşı taraf olabilir, siz olabilirsiniz. E, bu çok yani yaygın bir şey sonuçta. Ve burada direkt olarak çıkmış. Sağlıkla ilgili problemler var ise, genel olarak öyle toparlayayım. Sağlıkla ilgili problemlerde, hatta biraz böyle çocukluktan getirilen travmalarla ilgili, onlar bugüne yansıyor olabilir, ilişkinize yansıyor olabilir ama oralarda da bir toparlanma olacak. Çünkü çok cesurca, çok böyle hedefe yönelik adımlar atılacağını görüyorum. Özellikle partnerinizden gelecek çok güzel bir adım var ve ne gösterecek biliyor musunuz size? Aslında e, sadakatini gösterecek, size bağlılığını gösterecek, size adanmışlığını gösterecek bu kişi. Hatta böyle bir e, zaman istiyorum sizler için. Bir adım gelecek, bir zaman gelecek. Ne zaman gelecek bu zaman? Bu kişiden adım ne zaman gelecek? Bir vade istiyorum. Hadi bakalım. beş geldi. beş saat, beş gün, belki beş hafta içerisinde bir adım görebilirsiniz. Ee, birazdan vereceğimiz olumlama cümlesi. Hatta şimdiden verelim olumlama cümlemizi. Ee, içinizden hangisi geçiyorsa beş saat, beş gün, beş hafta, belki çok büyük bir problem var. Belki siz de biraz <laughs> dinlenmek istiyorsunuz. Siz de belki biraz kendinizi toparlamak istiyorsunuz. beş hafta yazabilirsiniz. Ama e, tabii ki de gönlünüz muhtemelen beş saat ya da beş güne kayacaktır. beş gün içerisinde bana net bir adımla geldiğin için sana teşekkür ederim yazabilirsiniz. Burada sevdiğiniz kişinin ismini de cümlenin başına sonuna ekleyebilirsiniz. Daha etkili olacaktır. Hissederek yazıp yorum bırakın. Evet, e, yani bu kişi adanmışlığını gösterecek. Bu kişi size mesela sizi ne kadar istediğini, ilişkinizi ne kadar istediğini göstererek geliyor. Ve e, bu bunu etken ne biliyor musunuz? Aslında buna etken belki de o e, yükseldiği zamanlarda, o biraz böyle dilini tutamadığı, e, hareketlerini çok kontrol edemediği zamanlarda sizin ne kadar sakin kaldığınızı gördüğünde ve bunu sonradan idrak ettiğinde e, hem sizden yana böyle bir pozitif etki almış olacak, hem de o etki kendisine de pozitif olarak yansıyacak ve diyecek ki ben bu kişiyi kaybetmek istemiyorum.
Ben hayatımda bu kişiyi sürekli olarak istiyorum ve biz çok büyük bir sınavdan geçtik ve biz bu sınavı başarıyla atlattık. Alnımızın akıyla atlattık. Artık bundan sonrasında ben kendi bağlılığımı göstermek istiyorum. Kararlılığımı göstermek istiyorum. İstikrarımı göstermek istiyorum diyecek ve gelecek. Bunun tabii arkasında size bir böyle güven verecek bir adımla da geleceğini düşünüyorum. Yani şu ana kadar hiç göstermediği bir güven olacak bu. Yani öyle bir şey yapacak ki e, bu kişiye olan güveniniz pekişecek, tazelenecek ve bu da ilişkinize daha sağlam bir e, yolda ilerlemenize sebep olacak. Şimdi birazcık ilişkinin e, hani temelinde bir şey var, böyle bir zikzaklı yol var. Yani ya da böyle bir iniş çıkışlı bir yolunuz var. E, bunu zaten şu ana kadar deneyimlemişsiniz birçoğunuz. E, fakat duygusal anlamda da öyle bir yoğunluk var ki, hatta tutku anlamında da öyle bir yoğunluk var ki, yani size gerçekten kalbinizin attığını e, fark ettiren kişi bu kişi olabilir. Yani ruhunuzun can, canlılığını fark ettiren kişi bu kişi olabilir. Yani ona aşık olduğunuzda, onu gördüğünüzde, o hayatınıza girdiğinizde gerçekten büyük bir etkisi var bu kişinin ve sizin de onun üzerinde karşılıklı olarak büyük bir etki var. E, biraz şunu fark edeceksiniz aslında. Bazı e, konuları biz yaşıyoruz ama onları atlatıyoruz ve atlattıkça büyüyoruz. Atlattıkça ilişkimizi güçlendiriyoruz. E, bundan böyle bir gizli bir zevk de alıyor olabilirsiniz bu arada karşılıklı olarak. Yani evet, bir sorun, bir sıkıntı çıkıyor karşımıza ama biz bunu aştıkça daha da birbirimize güveniyoruz, daha da güçleniyoruz ve böyle tekrar tekrar dengeyi bulmak aslında o ilişkinin içerisinde birazcık size e, hem umut veren hem böyle zevk veren bir şeye dönüşüyor olabilir. Dediğim gibi bu böyle zikzaklı yol biraz ilişkinizin e, sanki temelinde var gibi. Ama öğrendikçe e, birbirinizin de krizler e, ortaya çıktığında tavrını gördükçe, tutumunu gördükçe, aslında birbirinizi tanıdıkça bir sonraki gelen problemi, bir sonraki gelen sıkıntıyı daha kolay bir şekilde atlatma e, durumunuz söz konusu olacak diye düşünüyorum. E, burada biraz aslında şu iki kart da böyle birbirini tamamlar şekilde gelmiş. Onu da çok es geçmek istemiyorum. Burada bir takım e, problemler varsa, özellikle böyle mental olarak yaşanılan problemler varsa bunlar aşılacak. Tabii ki de bir şeyi aşarken e, hani böyle bir köprüden geçmeniz gerekiyordur. Belki korkuyorsunuzdur ama o köprüden geçmediğiniz sürece onu rahatlayamayacaksınız. Bu da böyle bir şey. Bu geçiş dönemini atlatmadığınız sürece o rahatlığa eremeyeceksiniz. O rahatlığa erebilmek için bir şeyleri göğüsleyip aşmanız gerekecek. Burada da sakin kalmanız size zafer kazandıracak demiştim zaten. Ee, ve bu kişinin özellikle karşınızdaki kişi ya da kalbinizdeki kişi diyeyim ben, e, size güzel bir adımı gözüküyor. Yani çok böyle nokta atışı bir yerden gelecek bu kişi. Çok aslında böyle kalbinizde arzuladığınız, belki hiç ona dile getirmediğiniz ama böyle hep istediğiniz, yani şöyle bir hareket yapsa bana, yani şöyle bir söz verse, şöyle bir güven verse, şu konuda bir kalbini açsa dediğiniz bir noktada size, e, sizi tam kalbinizden vuracak ama çok güzel bir şekilde, hani o Eros'un oku gibi vuracak, e, bir adımla geleceğini, e, görüyorum. Ve burada özellikle bu beşli vadeyi de unutmayın. Bakalım. Evet. Hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basıp abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Ee, yani elimden geldiğince yetiştirebildiğim müddetçe hani yüzde doksan sekiz zamanda Salı, Perşembe, Cumartesi günleri on yedide video yüklüyorum. Şu anki düzenimiz bu şekilde. Bir ara her gün yüklüyordum. O düzene geri dönmeye çalışıyorum. Döneceğiz. Merak etmeyin. Ee, eğer şu an için daha fazla içeriye erişim istiyorsanız kanalın katıl butonuna, e, katılabilirsiniz. Üyelik alabilirsiniz. Eğer tarota ilginiz varsa, öğrenmek istiyorsanız yine orada, e, videolara göz atabilirsiniz. Ee, özel danışmanlık istiyorsanız da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.